Yükselen yengeç ve yengeçlere hiç acıması kalmamış yargı dağıtacak ekipten biri de sizsiniz. Üstelik kısmetiniz, bereketiniz de artıyor bu süreçte. Yani eliniz kuvvetleniyor. İyi tarafta olanlar için konuşalım önce. Çok uzun zamandır ama özellikle Mayıs ayından beri kendinizden vazgeçip işiniz, aileniz, işte belki eşiniz, sevgiliniz derken çabalıyorsunuz sürekli. Sürekli çabalıyorsunuz. Ama bu çabanın sonunda şu dolunay size şunu fark ettirecek. Ya ben bu kadar çabalıyorum. Bir Allah kulu da sen iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı diye sormuyor. Sürekli bir şeyler bekliyorlar. Sürekli duygusallığımdan faydalanıp beni sanki böyle ortaya atıyorlar kısmını bu dolunayla birlikte ayıyorsunuz. Ve o yüzden diyorum hiç acımaları yok. Yaptıklarınızın kıymetini bilmeyen insanlara diyeceksiniz ki ben oyundan çekiliyorum. Hadi bakayım becerebiliyorsan kendi kendine idare edip oyna. Aynı burçların kötü tarafta olanları ise işte onlar da böyle duygusallığın arkasına sığınarak etraflarındakini kullandılar. Hatta belki şu sözü söylediler. İşte ben çok üzülüyorum, çok inciniyorum, beni anlamıyorsunuz diye diğer insanları adeta kendilerine hizmet ettirdiler. Üstelik hiçbir şey yapmadan. Yani gözyaşının arkasına sığınıp gerçeklerden kaçtılar, sorumluluktan kaçtılar, işten kaçtılarsa eğer karşı taraf diyecek ki yeter artık ama sen benim içimi çürüttün, ben artık sana ne yardım ediyorum ne de seni dinliyorum. Bu sefer oyunda sen tek başınasın. Umarım kötü tarafta değilsinizdir.